Öğleden sonra saat beşte.
Five o'clock in the afternoon.
Çok teşekkür ederim.
Thank you very much.
Los Angeles'a bu yol mu?
Is this the way to Los Angeles?
Bu yol San Francisco'ya gider.
This way goes to San Francisco.
San Francisco'ya gider.
It goes to San Francisco.
Solda git.
Go to the left.
Sağda git.
Go to the right.
Solda.
It's to the left.
Sağda.
It's to the right.
Sadece birkaç mil.
It's only a few miles.
Orada sadece birkaç arkadaşım var.
I only have a few friends there.
Doğru.
That's right.
Ailemize selam söyle.
Say hi to your family for me.